Bana pasta ver baba. Al sana pasta. La bu ne oğlum? Anam anam. Ana ölmüş lan. Ölmüş. Nere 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 nere. Bakın beyler, bu da benim bilgisayarım. Lan burası bilgisayar. Eskiden ben leyleklerle beslendim. Ne yapayım? Ona kız geldi. Ne haber? Na na na. Hmm, güvenlik. Beyler, güvenliği öldürmemiz lazım. Onu geçemiyorum ama bana yardım edin. Ya biz ne yaptık ki güvenliği öldürelim? O geceyi geçiriyor. Onu öldürmemiz lazım. Ha, hadi öldürelim. Kim konuştu lan oradan? Şuraya da bakayım. Neyse. Arkamda benim. Lan. Aha on iki oldu lan. Lan. Ne haber lan? Kafam yanıyor. Ne haber? Kafam yanıyor. Selam ana. Git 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 git. Bak bunu istiyorsun değil mi? Bak bunu istiyorsun, istiyorsun, istiyorsun. Hı? Tablette ne var lan? Pizza rek cips reklamı. Git git konuda bul. Teşekkür ederim. Lan! Sıkıştım. Ne dedin lan? Ah. Aç lan kapıyı, aç aç aç. Desek o. He. Öleceksin lan. Öl. Aa, lan çalda biri varmış lan. Ananın avradı. Güvenlik. Kim kırdı lan kapıyı? Lan sen beni niye öldürdün? Hiç şöyle öldürdüm. Ya, ya ben seni öldürseydim ben birinci oluyordum. Neden öldürdün lan beni? Öldürürüm sana ne? Al sana öldürme. Ben acıktım gençler. Neden? Bak kanka oyuncak getirdim. Neden? Kaplumbağa neden? Tosma neden? Vallahi benim uykum geldi.
Freddy ben bunu yiyemiyorum. Neden Chica, niye yiyemiyorsun? T- tavuk. Tavuğu ben yiyorum çünkü ben de bir tavuğum. Bunun ne alakası var? Tavuk tavuk birbirini mi yer mi? Bak Chica, beni sorgulayamazsın. Herkes ye- yiyor ve herkes de bayılıyor vallahi. Ah, pizza yiyeyim bari. Dokunma lan pizzaya. Sen kimsin lan? Aa kafam. Ne yaptın lan? Üşüyor mu kanka? <laughs> Selam güzellik. Kafana dayayım da gör lan. Freddy. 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 Efendim onu söyle. Ya söyle söyle. Ya bak Freddy, biz insan değiliz. Biz bir robotuz. Ve biz bunları yiyemiyoruz. Ve biz gidiyoruz. Şey e, um, neyse. Golden Freddy senle kaldık. Ne yapıyor? Yok mu? Kimse benimle konuşamaz. E? Gençler benim benim ayakkabımı gördünüz mü? Onu kaç gündür arıyorum çünkü yılbaşı. Aa gördüm seni. Yıl yılbaşı ayakkabım. Ne yapıyorsun? Ben seni çok aradım ve bulamadım ve seni çok aradım. Bu bu ne lan? Baba bu ne? Pasta oğlum, yiyeceğim mi? İyi bari yiyeyim. Bir dilim alayım. O benim pastamdı ne? Onların hepsini ben yiyeceğim. Al bunu kafana giy. Ve ver oğlum. Lan. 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 Lan yemiyorum. Lan. Kafayı yiyeceğim. Gel lan buraya, seni yiyeceğim. Bunlar kafayı yemiş. Ah lan orada. Deniz sıkışmış bu. Geçemiyorum. Böyle yardım etsenize. Allah. Yeter lan artık, gidiyorum. Bitti.